Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım on yedi yirmi üç Kasım haftası gökyüzü yay burçları için neler söylüyor? Şimdi yaylar, bu hafta bir yeni ayımız var ve bu hafta büyük su üçgeni aktif olacak gökyüzünde. Aslında bir süredir zaman zaman bu üçgen oluşuyor, zaman zaman dağılıyor. Ee, ama bu hafta yine aktif ve bir şeyler size hem geçmişte yaşadığınız bazı şeyleri hatırlatacak hem de hani ben bu hissi biliyorum ve bu hisle ilgili artık bir şeyler yapmam gerekiyor. O hani sessizliğin içerisindeki sesi de duyduğunuz bir hafta olacak. Şimdi, eee, geçmişte sustuğun şeyler, belki içinden çıkamadıkların, bastırdığın, yok saydığın konular bu hafta diyor ki bunlar ortaya çıkmalı, bunlar çözülmeli. Belki bunlar uykularını kaçırıyor, belki rüyalarına giriyor. Sessiz kalarak uzaklaştığını düşünüyorsun ama belki daha çok aslında konu büyüyor senin içinde. O döngüyü kapattığını düşünüyorsun ama o sessizlik büyüdükçe aslında döngüde kalmaya devam ediyor. Ve burada artık bir döngüyü kırmak gerektiğini söylüyor ama bunu da sessizce yapmak. Çünkü bu yeni ayda yine ruhunda olacak. Sessizce bir şeyleri kabul edip yoluna bakmak veya kapanan bir döngüyü sorgulamayı bırakıp sessizce evet bu döngü benim için bitti, kapatıyorum demekten bahsediyor. Ee, burada hayat biraz senin için sessizleşebilir. Bu ilişkilerine yansıyabilir. Bu ruhuna yansıyabilir. Sanki bir boşlukta gibi kendini hissedebilirsin. Ama bu boşluk Uranüs'ün ani enerjisiyle, o şimşeğiyle birlikte, e, anında dönüşüyor olacak. Yani hayat diyor ki bazen de boşluklarda olmak gerekir yaylar. Sessizlikte kalmak gerekir. Ve o boşlukları biz doldurmadığımızda hayat bizim için getirir ve doldurur. Her şeyi yapamayabiliriz ya da çözemeyebiliriz ama biraz izin verdiğinde, eee, bir bakmışsın ki hayat seni zaten olman gereken yere doğru, eee, sürüklüyor. Ve Jüpiter de, e, bu büyük su üçgeninin bir parçası olacağı için ve retro olacağı için diyor ki kaybetmekten korktuğun şeyler vardı yay burcu. Ama göreceksin ki aslında o kaybetmekten korktuğun şeyi bıraktığında kazanmaya başlıyorsun. Yani ya ben şunu kaybedersem ya şöyle olursa diye korktun. E ama bir, bir de kaybetmeyi dene. Belki o taraf daha kazançlı olabilir senin için. Belki elinde tuttuğun için, bırakmadığın için yeni fırsatların kapısı senin için bugüne kadar açılmadı. Bunu fark edeceğin bir hafta görünüyor. Ve oradaki o tam karşıdaki Uranüs enerjisi Ee, özellikle günlük hayatında artık eskisi gibi bazı şeyler işlemiyor. Sorumluluklarım, rutinlerim, bunlarla ilgili bir şeyler yapmam lazım. Çalışma tarzımı, yaşam şeklimi değiştirmem gerekiyor dediğin de bir süreç olabilir diyor. Biraz daha sadeleşeceğin bir süreç, ruhunun dinleyeceğin bir süreç seni bekliyor ve aslında bedeninin de o altıncı evden sana sinyaller verdiği bir süreç. Hani bedeninde işte bir yerin ağrıyordur, işte kaslarında böyle kasılmalar oluyordur bir takım ya da e, böyle sinyaller verir ya hani beden, ya canım şunu istiyor, yemek istiyor dersin mesela, bu bile aslında bedenin bir sinyalidir. Eee, belki de ihtiyaç duyduğun şeyi istiyorsun ya da bir çıkıp yürümek, koşmak, bir spor yapmak istiyorsun. Belki de bu senin ihtiyaç duyduğun şey ya da bir şey yemek istiyorsun. Bedenin ona ihtiyaç duyuyor belki de, ruhun değil. Hani bir de bu açıdan bak diyor sevgili Yay burcu. Şimdi e, sessizlik sana iyi gelecek yaylar. Bazı şeyler sessizlikte çözülecek bu hafta. Sessizliğin içerisinde büyük bir farkındalık var gözüküyor sana. E, ama e, o sessizliğin içerisinde böyle negatiflik değil de bir bilgelik ya da bir çözülme ya da bir anlam bulacağını da söylüyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, kendi bireysel doğum haritalarınız üzerinden detaylı, uzun sorduğunuz sorulara ilişkin yorumlar almak isterseniz bireysel anlamda o zaman aşağıdan sitemize üye olup benimle canlı bir şekilde görüşebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.